YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle Mubi'nin haklarını aldığı Cannes iki bin yirmi dörtte izlediğim e, dünya premierinde The Girl with the Needle ile ilgili görüşlerimi haftanın tavsiyesi bölümünde paylaşıyorum. Magnus von Horn'un ilk iki filminde İskandinav sinemasının e, Hanekesi olarak e, dikkat çekmeye çalışan e, Magnus von Horn e, burada ilk e, sinemasal açıdan kalıcı e, filmine imza atıyor ve yani rahatsız ediciliği ve röntgenciliği böyle Lanthimos gibi bir üsluba kavuşturamamıştı e, Sweat'te ve Here We Are'da. E, burada e, tam tersine Hereafter'da, burada tam tersine bunu böyle bir dile kavuşturuyor ve ya özellikle yani bin dokuz yüz kırklar ışınlanma gerçekleşiyor. Oradan bir etkileyici e, ve özgün ve melankolik bir e, şey hemşire öyküsü var ve bu hemşire filmi olarak da bundan sonraki dönemde fazlasıyla anılacak. Ya zaten filmin başlangıcı böyle dışa vurumcu, e, Murnau filmlerinden kopmuş gibi başlıyor, böyle bir Nosferatu gibi. E, sonrasında yavaş yavaş işte Jan Svankmajer etkisini de devreye sokuyor. E, başka isimleri de devreye sokuyor derken e, fazlasıyla işte e, Svankmajer, e, Kaurismäki, Haneke kırması bir e, şeye dönüşüyor, hemşire filmine dönüşüyor ve bu e, özellikle Vera Drake'in de gotik kardeşi olarak geliyor ve fazlasıyla yani Vera Drake zaten gerçekçiliğin e, dibine kadar gidip böyle onu sömürmüştü. E, burada ona rakip ve özellikle dörtte üç hafta iki gün ve Marta Mészáros'un Adoption'ıyla da rekabete girerken kendini buluyor. Ciddi anlamda iyi çekilmiş görüntüleriyle iz bırakacak bir film, yani göz kamaştıran bir film. Özellikle ana karakterin böyle bir yani gotik bir kabusa dönüştürülmesi bu iğneli kız mevzusunun gerçekten etkileyici. Magnus von Horn burada görüntü yönetmeniyle çok iyi çalışmış. Böyle bir e, pelikül e, dokunuşu almış adeta siyah beyazda ve ya baştan sona büyülüyor. Finalinin böyle e, şey yarıda kalması, soyut kalması da gerçekten bundan sonraki dönemde filme dair olumlu görüşleri artıracaktır ve e, böyle iğneli kız noktasında böyle bir Türk filmi mi, melodramı mı diye düşünürken aksine e, bazı noktalarda e, şey e, diyalog konusunda tökezlese de ciddi anlamda burada e, sağlam yapılmış bir film izliyoruz ve özellikle de hemşire filmlerine de e, kendine özgü ekleme Nurse Betty tabii ki başyapıta dönüşmüştü. O kadar iddialı mı bilinmez ama e, özellikle en melankolik ve en sinemasal hemşire filmleri arasından alacak. Ya özellikle şeyleriyle, görüntüleriyle göz kamaştırıyor ve hayran bırakıyor gerçekten ve e, zaten Magnus von Horn da fazlasıyla dikkat çekici bir Finlandiyalı yönetmen e, ve şey çok böyle e, şey pastoral görüntüleri sömürmeden böyle bir e, bir fabrika işçisini sonrasında işte hemşirelik falan E, hamile mevzusuna dair e, şeyler, işte e, farklı okumalar derken böyle Me Too döneminde melankolik bir noktaya açılmış ve bu anlamda da dikkat çekici e, Girl with the Needle e, özellikle de yani şeyleriyle şey girişi ve bitirişiyle de gerçekten dikkat çekici bir şekilde bağlanıyor.
Değişik dehlizlerde kendine özgü bir yol arayışına çıkıyor. Ee, özellikle yani baştan itibaren böyle bir dışa vurumculuktan işte şeye e, deadpan e, komediye uzanan bir yaklaşım var ve e, bu özgün bir hale geliyor ve özellikle de yani Magnus von Horn İsveçli yönetmenin böyle yeniden e, doğmasına sebebiyet veriyor sinemasal hatlarla. E, bu açıdan da hani e, şeyin İsveç'in veya İskandinav sinemasının Haneke'si olma yolunda, e, Lanthimos'un mesela Yunan yeni dalgasının Haneke'si olma yolunda e, bir adımlar atı, atarak bir otöre dönüştü sonrasında. Ama burada öyle bir e, duruma adım atmak için kendine özgü bir yol belirliyor ve bunu da e, fazlasıyla farklı katmanlar arasında gidip gelerek e, son noktaya ulaştırıyor ve işte e, fabrika işçisi karakterin böyle ulaştığı noktada e, İkinci Dünya Savaşı Kopenhag'da, Kopenhag'daki yaklaşımıyla da böyle e, asit bir tribe de e, sokma olanağı buluyor.
En kalıcı filmine imza atmış. E, özellikle e, sarhoş edici e, gör, görselliğiyle dikkat çekiyor ve e, Mırn, e, Kaurismäki, e, Svankmajer, Murnau, e, Haneke kırması bir e, gotik e, Vera Drake'e imza atılmasına sebebiyet veriyor. E, bu açıdan da e, dikkat çekici hemşire filmleri arasında. E, benim The Girl with the Needle'a puanım on üzerinden yedi. Sizin The Girl with the Needle'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim.